Kamera şu an çekiyor. Bulambacı çek. Canlar, bulambacımız Hızır bulambacıdır, Pomut bulambacıdır. Bulambacımızı Hızır Aleyhisselam gelecek, konuk olacak, ona hazırladık.
Allah Allah.
Bulambacımız şerbetlidir, tatlıdır, pomuttan yapılır. Pomut önce kavrulur, kavrulduktan sonra dermene verilir. Dermende desturu yetiş ya Hızır diye bacılarımız, taliplerimiz çeker dermende döner. Ondan sonra pişirilen şerbetine bulambacı Hızır Aleyhisselam'a sunarlar. Hızır Aleyhisselam Allah Allah ağzımız tatlı olsun.
Allah Allah.
Allah Allah. Hayır hizmetleriniz kabul, muradınız hasıl ola.
Allah.
Dilde dileğinizi, gönülde muradınızı Şahi Merdan Ali verin.
Allah.
Şahi Merdan Ali buraya gelmiş, gezmiş, göz gönül katmış ala. Her gönülde bir murat vardır. Murat isteyenin muradını Hızır Aleyhisselam verir.
Allah Allah. Bileceğim mi?